YouTube'a birazcık video atmam gerekiyor çünkü biraz boşladım. Şu kadarcık deniz görünüyor. Şu binanın yan tarafında kilise var. Az önce çan çaldı ve garipti yani, ilk kez böyle şeyler duyuyorum. Duyuyor musunuz? Şu anda Malta'nın başkentindeyim diye düşünüyorum. Öyle bir duyum aldım. Ee, burası gerçekten çok güzel bir yer. Her yerde böyle fotoğraf çekilecek güzel şeyler var. Şu an tam karşımda bir çeşme var. Birazdan şöyle göstereyim hatta şurası. Ee, birazdan daha yakından gezeceğiz. Müzelere falan gideceğim. Eğer fotoğraf çekmeme falan izin verirlerse ya da video işte. Siz de görmüş olacaksınız. Otobüsle geldim. Otobüsün normalde kartı var işte bizde Türkiye'deki gibi ama parayla da ödeyebiliyorsun. iki euroydu. on bir ile çarpmadığınız sürece her şey çok güzel. Şöyle bir heykelcik. Şöyle bir çeşme. Şu otobüslerle geldim. Şu anda Malta'nın İstiklal Caddesi'ne geldim. Burada Pull and Bear falan olması gerekiyor. Birinin elinde Pull and Bear poşeti falan gördüm. Size göstereyim. Şöyle. Küçük bir caddeye benziyor ama tatlı. Burası da Saint George Square. Böyle bir meydan. Şurada da çeşmeler falan var. Burası da Valletta arkadaşlar böyle. Şimdi yemeğe gideceğim.
Şimdi yemek yemeye gideceğim. İleride bir yerlerde. Ay. Yemeğimi yedim. Şimdi burada böyle, burada eskiden yaşamış bir ailenin müzeye dönüşmüş bir evi varmış. Oraya gideceğim. Ve birazcık gezeceğim açıkçası. Burada gezmediğim tarihi yer kalsın istemiyorum. Çok güzel bir yer. Ve iyice gezmiş olalım. Şimdi şurada gördüğünüz müzeye gireceğim.
Uh, by the Grand Master of the time, so it's quite.
This thing
Du hast gesagt, das was was sie noch übrig haben, weil der Napoleon alles eingeschmolzen hat. Und das ist die Kirche und da haben sie noch das Fenster aufgemacht.
Şu anda E F'te kalacağım otele geldim, Malta'daki. İki hafta burada kalacağım. Güzel, dört yıldızlı bir otel. Az önce denizden çıktım. Denizin giriş yerlerinin pek güzel olduğunu söyleyemeyeceğim. Biraz ölüm kalım mücadelesi veriyorsunuz. Çıkarken birazcık kaygan çünkü. Onun dışında hoştu. Bir tane İspanyol bir kızla tanıştım. Bir de levelimi C bir yapmışlar. Belki okuma işte yazma falan C bir olabilir ama konuşma I don't think so yani. Bakacağız. Ondan sonra işte okullarımın olduğu yeri gösterdiler. Okullarımın olduğu yeri gösterdiler. Nerede otele gireceğim vesaire. Şimdi güneşleniyorum. Dörtte odaya gireceğim. İki tane em, Czech Republic'ten arkadaşım varmış. İkisi de oralı, bakalım.
Yeni yerleştiğim otelimin dışındaki gemiciklerin olduğu bir deniz. Bir dahakine buraya yüzmeye gelinir. Bugün e, E F'in bize on beşe de söylemiştim e, restoran listelediğini. Bunlardan birine geldim. E F'in bize verdiği kartlarla burada işte belirli yiyecekleri ücretsiz bir şekilde tüketebiliyoruz. Elim de buradan görünüyor. Böyle tavuklu bir tane salata söyledim. Şöyle göstereyim. Çatalları da bir garip şöyle. İçinde kinoa var. Tavuk var. altı yüz seksen sekiz kalori olduğu yazıyordu ama tavuğu göremedim hala. Şimdi birazcık yorum yapayım yediğim yemek hakkında. Tadı çok kötüydü. Sanırım vegan ya da vejetaryen gibi bir şeydi. İçinde chick geçiyordu. Ben de chicken zannedip tavuklu bir şey, tavuklu salata zannettim. O yüzden sipariş ettim. Öyle gitti yani. Şimdi şöyle bir otel gibi bir yere geldim. Burası bilmem ne marina olarak geçiyor şeyde, Saint Julian's'ta. Burada güzel duvarlar var. Fotoğraf çekilebiliyorum kendi kendime. Şükür. Bu akşam yeni odama yerleştim. İki arkadaşım daha olacak. Umarım iyi anlaşırım. Hala tanışmadım. Çünkü dışarıda geziyorum. Bakalım. sekiz buçuğa falan alarm kurdum ve yaklaşık olarak altı yirmide uyandım. Bugün Malta'da E F'le üçüncü, kendi başıma beşinci günüm. Genel olarak güzel diyebilirim yani. Eğleniyorum. Gayet güzel. Bir sürü insanla tanıştım. Şimdi birazcık anlatayım bence ne yaptığımı, ne ettiğimi. Çünkü çekiyorum mesela mekanları ama insanlarla ne yaptığımı böyle pek çekmiyorum. Onu da bugün falan çekerim. Bugün ee, Blue Lagoon denilen bir yere gideceğim. Yani fotoğraf çekmek için çok ideal ve çok uygun bir e, nokta. Oraya gideceğim bugün işte. Turla altı buçukta başlıyor. sekizde bitiyor. E F ile birlikte gideceğim. Yani E F'ten ayrı bir şekilde de gidebiliyorsunuz ama ben E F'le gitmeyi tercih ettim. Dün ne yaptığımı falan anlatayım birazcık. Dün e, burada E F Beach Club denilen bir yer var. E F'in denize girme alanı. İşte bazı etkinliklerin düzenlendiği yer. Onun yanında bir tane başka bir kumsal var, sahil var. Orada işte oturduk. E F'ten bir sürü insanla. Böyle nasıl diyeyim? Gruplar böyle kalabalık kalabalık. İsteyen giriyor çıkıyor işte. Sürekli aynı sorular. What's your name? Where are you coming from? How long are you going to stay here? Like falan. Ama dün pek fazla kişi gelmedi. Yani grup zaten kalabalıktı. Tenezzül etmediler herhalde dediler. Bunların hepsiyle tanışmakla uğraşmayız falan. Bazı insanlar çok tatlı ve kibar ama bazı insanlar gerçekten çok ım, Kaba görünüyor. Yani nasıl anlatayım? Mean. Kimseyle konuşmak istemiyorlar gibi. Kendi dillerinde konuşuyorlar, anlamıyorum falan filan. Yoga dersi vardı dün bir de. Ona katıldım. Ee, o da yediden sekize kadar sürmüştü. Gayet güzeldi. Genel olarak sanırım o da arkadaşlarıma takılmaya devam edebilirim. Burada İsviçreli bir tane kızla tanıştım. O, o da gayet iyiydi. Mesela o davet etmişti beni. Ay. Ama kimse davet etmese de gayet gidip oturabiliyorsunuz yani. Öyle. Bir günde milyonlarca insanla tanışıyorsunuz, konuşuyorsunuz, plan yapıyorsunuz. Beğendim. Rahat. Derslerden birazcık bahsedeyim. Ee, dün dersimiz on birde başladı. ikide bitti. Ben C bir seviyesindeyim burada. Genel olarak konuşma odaklı bir dersti. Ve, e, böyle gruplara bölüyordu işte hoca. Öyle konuşturuyor işte. Bize, e, ayrı sorular sorup böyle konuşturuyor. Genel olarak konuşma üzerineydi ve bu bence çok daha iyi. Olarak böyle çekelim. Ve sormak istediğiniz bir soru olursa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Görüşürüz. Ee, burası Malta'nın ünlü Blue Lagoon'u. Şimdi burada insanlar yüzüyor, fotoğraf çekiliyor falan. Az önce gezdiğimiz yerleri de zaten koydum. Şimdi birazcık buraları göstereyim. Şöyle. Şöyle şuralarda insancıklar yüzüyor. Ben de gidip birazdan şurada yüzeceğim. Bu şekilde. Burası böyle Mdina denilen bir yer. Eski böyle. Burada hatta şurada yazıyor. Knights of Malta. Yani şövalyelerin falan yaşadığı bir yer olduğunu tahmin ediyorum. İnsanların pek yaşadığını düşünmüyorum. Burada çekildiğim fotoğrafları koyarım. Şöyle şu tarz çiçekler falan var. Ve güzel gayet. Tam böyle fotoğraf çekilmiş. Benim de zaten tek aradığım kriter bu.
Genel olarak böyle yani eski ve şövalyelerin yaşadığı yerlere benziyor. Yemekler de bu şekilde böyle geldi. Hayatımda ilk kez böyle siyah bir makarna <laughs> görüyorum. Ee, porsiyonları fazlaydı ve fiyatını da söyleyeyim. on beş euro doksan centti. Ee, bir tane de kokteyl içtim. Alkolsüz. Ya meyve suyu içtim yani açıkçası. Ee, onu da çok beğendim. Çok güzeldi. Genel olarak burayı çok beğendim. Gelip böyle fotoğrafları falan da işin içine katıyorum. Yaklaşık olarak bir yirmi dakika içerisinde gezebileceğiniz bir yer yani öyle söyleyeyim. Daha rahat anlaşılması için. Ee, yemek yedik. Yemeğin gelmesi bir tık birazcık uzun sürmüş olabilir. Şöyle göstereyim, bunlar da çok güzel görünüyor. Safari turundayken böyle bir yere getirdiler bizi yüzmemiz için. Burada sadece on beş dakikamız olduğu için yüzmüyoruz. Böyle duruyoruz. Umarım güneş yanığı falan olmam.
He's going with his uh, swimsuit.
Uzun zamandır vlog çekmiyordum. Çekmediğim zamanlardan beri birçok birçok şey değişti. Şimdi Malta'ya ayın on dördünden sonra, yani on dört Temmuz'dan sonra kimse giremeyecek. Yani aşı, iki tane aşısı olmayan kimse giremeyecek. Yani bu benim için bir şey değiştirmedi ama burada birazcık kısıtlamalar geldi sadece. İşte online derslerimiz, ay derslerimiz online olmaya başladı. Ve yani ben çok yararlı olduğunu da düşünmüyorum online derslerin. Ama yani zaten burada dili bize öğreten yer böyle şey değil. Hmm. Kurs değil. Daha çok diğer insanlarla konuşmak olduğu için çok da mühim olduğunu düşünmüyorum. Şöyle birazcık göstereyim. Şimdi şuradaki yoldan yukarı gidip şu en uçtaki otele ulaşmaya çalışacağım. Gece de göstermek istedim. Bunlar burada bir tane pizza yedi, tamam mı? Ama içinde pork olduğu için ben yiyemiyorum. Şimdi İngiltere'ye gidişime yaklaşık olarak iki gün kaldığı için içeride yemek yemiyorum. Diyeceksiniz ki ne alaka? Şimdi içerisi klimalı ve kapalı bir alan. Ve benim yarın e, testim var. Covid testi olacağım. Çünkü e, işte geçiş için istenen bir şey. Bu sebeple dışarıda yiyorum. Birazcık sıcak. Ama birazcık. Onun dışında bir problem olduğunu düşünmüyorum. Daha sonra bugün ne yapacağım? Şimdi birazdan denize gideceğim. Denize gideceğim, geleceğim. Ondan sonra kayaking var. Ona e, katılacağım. Dün at binmeye gittim. Güzeldi ama çok çekemedim. Çünkü atın üstünde tıngır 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 çekemiyorsunuz. Ve çok aşırı uzun sürmedi. Yaklaşık yarım saat falan sürdü. O yüzden pek çekmedim. Ama Türkiye'ye döndüğümde bununla alakalı bir video çekmeyi düşünüyorum. Nasıl çekeceksin? Gidip orada işte Türkiye'de bindim. Çünkü çok beğendim. Gerçekten ilk kez ata bindim ve gerçekten çok beğendim. Çok eğlenceli bir şey. Sadece bazen böyle düşecek gibi oluyorsunuz. O birazcık. Bir tane Fransız kız geldi yanıma az önce. İşte o da E F'ten. Türkçe <laughs> Türkçe küfür etti. Bir de seni seviyorum dedi. Yani, yani çocuklar bakın.
Neden? Neden ilk tanıştığınız yabancıya Türkçe bir küfür öğretiyorsunuz? Bunu, bunu yapmayın lütfen. Yani yabancılara güzel kelimeler öğretin. Bak bir de seni seviyorum da öğretmiş. Kim yaptıysa bunu bilmiyorum. Ee, kayaking yaparken bunu videoya almayı isterdim ama maalesef ki bu birazcık zor olabilirdi. Çünkü çok fazla dalga vardı ve telefon muhtemelen yere düşerdi. Bu benim istemediğim bir durum. YouTube'a birazcık video atmam gerekiyor çünkü biraz boşladım.